Serimizin üçüncü konuklarıyla beraberiz. Bugün konuklarımız Arel Üniversitesi Büyükçekmece takımından Uğur ve Kaan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor günler?
Vallahi iyi geçiyor diyemem. Evdeyiz. Kendimizce öyle yürüyüş yapıyoruz. Evde şınav falan. Öyle takılıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Vallahi benim de evde kendime daha çok vakit ayırıyorum. Gerçekten hani hiç vakit ayıramadığımı fark etmişim. Böyle yemek yapmaya başladım. Spor yapıyorum. Kitap okuyorum, müzik dinliyorum. Böyle değerlendirmeye çalışıyorum ama çok zor geçiyor gerçekten. Hiç yani zaman kavramı falan artık geçti yani bende. Hiç artık hangi gün hangi gün bilemiyorum.
Olarak o zaman ortak sorunun ilkiyle başlayalım.
Tamamdır.
O zaman ben ilk soruyu zamandan beri arkadaşsınız.
19 Ağustos 2019'dan beri. Yani bir sene bile olmadı ama Kaan'cığım bizim takıma geldi. Bir geldi, pir geldi yani. Bütün enerjisiyle o zamandan beri yakın arkadaşız.
Bu sezonun başında yani geçen yaz Ağustos'ta tanıştık. Uğur zaten ondan önceki yıl da Büyükçekmece'de oynuyordu. Ben bu yılın başında takıma katıldım ve bu yıl tanıştık. İşte öyle bir yıldır arkadaşız. 8'i gibiydi galiba. Doğru mu bildim?
Öyle mi Kaan? <laughs> Falan trip atıyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır. 19'unda kamp başladı ya, o yüzden diyorum. İlk kampa.
Ha evet doğru. O zaman ben
İkinci soruyu soruyorum o zaman. Bu da gene ortak soru. İkinize de cevaplayacağım. Sezon birlikte oynadınız toplamda.
bu kolay bir soru oldu. Bir sezon sadece.
Evet.
Evet.
10 sezon bedelinde ama.
<laughs>
O zaman özel sorularla başlayalım. Başlıyorum ben. Instagram'da fotoğraflarına en çok yorum yapan kişi. Kaan'ın Instagram fotoğraflarına.
Kaan'ın. Ben olabilirim ama benim yorumlarımı genelde siliyor. <laughs> İşte o yüzden benim oranım düşmüş olabilir. Kız arkadaşı yapıyor. <laughs> Kız arkadaşı diyebilirim, Merve.
Doğru mudur?
Evet doğru. En çok yorum yapan o.
O zaman.
Puanı kaptı.
Aynen.
Kaan o zaman ilk sorusunu soruyorum ben de. Uğur'un en çok söylediği yalan.
<laughs> Uğur'un en çok söylediği yalan ya vallahi Uğur hani yalan söyleyen bir çocuk değildir aslında. Ama hani mesela böyle birkaç kere şeye şahit olduk ikimiz. Oldu. Mesela geleceğim deyip gelmediği şeyler oldu. Bu kadar, hani buluşacağız deyip sonradan buluşmadığımız oldu. O kadar.
Ya o da yani herkesin kendine göre sebebi vardır Kaan'cığım.
Evet, tabii ki o sebeplerden dolayı ama sonuç olarak mağdur olan ben oldum orada.
Yani.
Buradan herhalde tam puan gidiyor Kaan'a.
Evet, artık alsın puan.
Öyle görünüyor.
Teşekkürler.
Peki o zaman Kaan'ın favori kıyafet kombini diyelim.
<laughs>
Kaan mı? Kaan giyinmeyi seviyor ya.
Evet.
Kaan siyahı sever. Genelde siyah ve beyaz ağırlıklıdır yani.
Kopya geldi oradan göstererek.
<laughs>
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 Zaten <laughs> siyah ve beyazdan başka bir şey giymediğim için hani çok zor değildi bu da, evet.
Evet.
Ben de
Hayata bakış açısı da öyledir. Siyah veya yalanı yok yani.
O zaman buradan da puan geldi Uğur'a.
grisi yok yani.
Tabii tabii.
Evet, geldi.
Tamam.
Kaan'ın ikinci sorusuyla devam ediyorum o zaman. Uğur basketbolcu olmasaydı ne olurdu?
Şöyle ben hani Uğur'la çok yakın olduğumuz için hangi bölümü okuduğunu falan, işte Uğur'un bir tane abisi var, onun bir tane şirketi var falan. Onları biliyorum ama mesela şimdi Uğur Amerika'da okudu. Ceza hukuku. Burada da şu an aşçılık okuyor. Türkiye'de ikinci üniversitesini. Hani düşünüyorum ceza hukukuyla ilgili bir şeyler yapabilirdi yani. Yani avukat olabilir diye düşünüyorum.
Doğru mudur peki Uğur?
Yani doğru. Olabilirdi yani.
Nasıl bir yanıt gelecek?
Benim. <laughs>
<laughs> Benim de aynen. Kaan hangi sezon ligden düşme tehlikesi yaşayıp hem de şampiyon oldu?
Hangi sezon ligden düşme ne oldu bir daha sorar mısınız?
Bir
Hangi sezon ligden hem düşme tehlikesi yaşayıp hem de şampiyon oldu?
Allah Allah.
ayrı liglerde yani.
Sezon olmuşsa artık zaten bıraksın.
Başına gelmez böyle bir şey.
<laughs> Tabii ancak Kaan'ın başına gelir zaten. Hangi sezon diyeyim? De şey ya. TED Ankara Koleji mi diyeyim? <laughs> Öyle bir bakıyor ki <laughs> hayır der, hayır der gibi bakıyor böyle.
Kopya bekliyor ama bence.
Kopya vermeye çalışıyorum gözlerimle ama. <laughs>
Morse alfabesi yaptı yani.
Almadı.
<laughs> Ya, pardon değiştir. DS diyorum ya.
Yani sezon olarak evet sezonu
Evet Kaan, senden alalım yanıtı o zaman.
Doğru mu?
Yani bir kısmı sanki doğru gibi ama Kaan herhalde
ama sezonu sorduk o
Ben
anladı hangi sezondan.
yüzden cevap
ha, 2016-2017 diyeyim o zaman. Atıyorum.
yanlış oldu direkt. <laughs>
Yanlış mı? İyi. Bilmediğim bir yerden geldi.
Kaan da hatırlayamadı.
Ben de şu an düşünüyorum yani gerçekten bozuntuya vermemeye çalışıyorum ama. <laughs>
Gerçekten mi?
Başka bir ligde derken herhalde genç takımdan
O zaman cevabı söyleyeyim ben. Geçen sene DS'de düşme yandan da Arel Üniversitesi'nde şampiyon olmuştunuz Koçfest'te.
Evet.
<laughs>
Evet.
He, çok ters bir soru oldu. Güzel soru.
Zor yerden. <laughs> Üçüncü soruyu
Evet.
Ebru abla tebrik ederim.
soruyorum o zaman.
Çok güzel soru.
<laughs> Ben yazmam bunu. <laughs>
Pardon Ece abla.
Tebrikler vallahi güzel soru.
Uğur'un attığı en son post.
Uğur'un attığı en son post tabii ki de biliyorum. Böyle medya gününden bir fotoğraf. Arkası yeşil perdenin önünde formalı bir post.
Evet doğru.
Galiba bu.
Evet doğru cevap.
O zaman dördüncü soru, Kaan'ın maça çıkmadan önceki ritüeli.
Alkış. Eyvah. Bir oynar her maç öncesi. Fix.
Evet.
Yani onu söyleyebilirim. Sonra kız arkadaşının bilekliğini çorabının içine koyuyordu.
Güzel, evet. Dikkatli. Kaçırmamış. <laughs>
Başka ne vardı ya? Benim yanıma soyunma odası benim şeyime geliyordu, yanıma geliyordu. Sohbet ediyorduk yani sürekli. Onu diyebilirim yani.
Evet, doğru.
Doğru galiba.
Hı hı.
Uğur'un yarısında çıkıp sıkılıp çıktığı bir maç oldu mu? Olduysa hangisi?
<laughs>
Basketbol maçı değil de voleybol maçına götürmüştüm ben onu zorla bir kere. Voleybol <laughs> maçında gerçekten çıkmak istedi yani. Çok zor katlanmıştı ona. Onu söyleyebilirim.
Ama çıkamadı. <laughs>
Evet ama zorla tuttum, evet.
Maalesef.
<laughs>
Beşinci soru, Kaan'ın arabasının markası.
BMW.
Doğru mu?
Direkt söyledi doğru sanırım.
Doğru.
Aa, direkt hiç evet tereddütsüz geldi bu.
<laughs> İstanbul'a geldiği andan beri kullanmadı ama hatırlıyorum öyle bir arabası vardı yani.
Hep Uğur'un arabasını kullanıyorduk ama.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs>
Uğur'un en kötü huyu.
Eyvah.
Uğur'un en kötü huyu. Ya biz böyle hani hem çok yakın arkadaşız hem de böyle bir o kadar da yani zıt insanlar. Hani mesela dediğim dedik bir insandır. Ben de öyleyimdir aslında. Onun için hep böyle uzlaşamıyoruz yani. Onun için inatçılığı diyorum.
Buradan pek doğru mu?
Doğru. Olabilir.
Peki. Katılınmayacak mı acaba buna diye düşündüm ama.
Ya çok ya şöyle, Kaan da inatçı ama ya ben inatçı değilim aslında. Şöyle. Yani Kaan isteklerini bana yaptırmaya çalışıyor, tamam mı? Ya ben de <laughs> yemiyorum dolayısıyla. <laughs> Kardeşim olduğu için yani kırılıyor bir yerden sonra yani. O huyu kırılıyor bana gelince yani mecburen.
Kaan'ın başına gelmesinden en çok korktuğu şey.
Sakatlanmak diyebilirim ve sevdiklerine zarar gelmesi diyebilirim.
Çok güzel, evet. Çok, yani Allah kimseye yani hiç kimseye sakatlık vermesin. Çok zor bir durum. Onun için hiç kimsenin başına gelmesini istemeyiz.
Peki Uğur'un en çok kullandığı uygulama.
Instagram diyorum tabii ki.
Doğru.
De Uğur basketbolu kaç yaşında başladı?
Şöyle Uğur'un Bursa doğumlu olduğunu biliyorum. Daha sonradan İstanbul'a taşındığını biliyorum. Ama Uğur basketbola orta sonda başladığını düşünüyorum. Orta son cevabım.
<laughs> Yanlış.
<laughs> Yanlış geldi.
Hayır, tabii ki de.
Yanlış mı? Ne zaman başladın?
11 yaşında.
Sorularımız bu kadar.
Yani.
Sizlerin söylemek istediği bir şey var mı?
Vallahi herkes sağlıklı kalsın. Yani herkese iyi sağlık diliyorum bu dönemde. Başka dilenecek başka bir şey yok yani. Herkese sağlıklı, mutlu olsun. Ve basket sezonunu en kısa sürede açılsın istiyoruz.
Ben de bu güzel söyleşi.
Tabii ki de.
Evet, gerçekten özledik basketbolu.
Yeni sezona.
Ben de bu güzel söyleşi için sizlere teşekkür ediyorum öncelikle. Sonra da gerçekten insanlarımızın ve halkımızın olup gerçekten tedbiri elden bırakmayıp yani kurallara uyarak ve sağlıklı kalmalarını diliyorum.
Evet, ben de öyle.
Peki galibi de bu arada ben söyleyeyim.
Size katıldığınız için çitlik var ama.
Yani
Lazım bir soru daha lazım.
Çünkü bu programdan sonra hani ben daha süreçte bulunacağım Uğur'a. Ben seni daha çok tanıyorum falan. Ben kazanmam lazım.
Evet, evet. <laughs> Hiç çekilmez yani. O yüzden <laughs> bir soru şart yani.
<laughs>
Ne yapalım Ece?
Vallahi evdeyiz yani.
Bence ben bir soru daha isterim.
Yapacak bir şey yok.
Ben bir soru daha isterim.
Tamam. Kaan istiyor, kırmayacağım Kaan'ı.
Tamam.
Peki. <laughs>
Ama çok zor soru sorma Ece abla. <laughs>
Tamam. Bunu bilirsin. Uğur'un mesajlarının kullandığı kelime.
Kelimeden çok emoji çok kullanır aslında ama bir saniye düşünmem lazım bunu bir.
Biz
Bence bizim aramız konuşmalarda özellikle böyle LOL diye bir tabir var. Hani yabancıların kullandığı çok güldüm kelimesi olarak. Ben onu söylüyorum. Uğur bana karşı onu çok kullanıyor. Doğru mu?
Evet doğru. M, L, M, A yanlış bildi.
o
Ha.
Bilemedik mi yine?
<laughs> Çirkefleşmeye bak. Ama bir şey diyeceğim. Çirkefleşmeye başladı sırf ben diye.
<laughs>
<laughs>
Evet doğru cevap. Doğru cevap. Maalesef.
Kaan'ın mesajlarında en çok kullandığı emoji.
Ağlayarak gülen emoji yani sürekli.
Doğru galiba.
Doğru, evet gerçekten.
Doğru mu?
Siz yenişemeyeceksiniz.
Uğur beni çok Uğur beni çok güldürdüğü için sürekli onu kullanıyorum ben. Biz evet yani bence böyle bitmeyecek. Çok iyi arkadaş olduğumuzu ben gördüm buradan. Bu sorulardan.
İnşallah kardeşim.
Ama hakikaten dostluk kazandı diyebiliriz.
Evet diyebiliriz.
Evet, bence de dostluk kazandı.
Güzel.
Bir sene bile olmadan bu kadar yakın olmuşsunuz gerçekten de. Bozmayalım bunu.
Gerçekten bir seneye anı ve güzel şeyler sığdırmak gerçekten çok iyi oldu yani. İyi ki tanımışım Uğur'u.
Çünkü 7/24'te beraberdik yani. O yüzden
Evet.
O belli oluyor zaten.
sürekli bir aksiyon peşindeydik yani. Hani zaman geçirme, hani bir şeylerle ilgilenme. Basketbolun dışında da beraberdik yani.
Evet yani iyi ki hayatıma girmiş. Gerçekten iyi ki tanımışım diyorum Uğur'u.
Sağ ol kardeşim. Ben de öyle aynı fikirde.
Teşekkürler.
Ortam tam çirkefleşecekken çok güzel oldu.
<laughs> Evet, sonunu tatlıya bağladık.
Evet. <laughs>
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz böyle bir imkan verdiğiniz için.
Sahalarda görüşmek üzere.
Evet.
Sağlıkla.
İnşallah, inşallah.
Umarız.